yirmi bir Şubat Pazartesi günü Konya'da başlayan İklim Şurası'nda sona gelindi. Kapanış programında konuşan Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Şura'nın kapsamlı bir şekilde gerçekleştirildiğini söyleyerek iklim değişikliğiyle mücadeleye öncülük edecek olan gençlerin her zaman yanında olduğunu belirtti.
İklim Şuramız bilim insanlarımızın yoğun katkılarıyla hem teorik altyapısı hem de pratikte Cumhuriyet tarihimizin en güçlü, en çevreci, en doğasever işbirliğine sahne olmuştur. Ve açılışını son derece coşkulu bir şekilde başlattığımız gençlik oturumuyla yaptığımız ve şuramızda iki yüz dokuz üniversitemizden iklim elçilerimizin azmi bizleri bir kez daha umutlandırmıştır. Pırıl pırıl yüzlerindeki aydınlık, gösterdikleri kararlılıkla çok daha anlamlı hale gelmiştir. Biz sizlere inanıyoruz, sizlere güveniyoruz ve şunu asla ve asla unutmayın. Ben bir kardeşiniz olarak her zaman yanınızdayım ve her birinizin katkısından dolayı hepinize ayrı ayrı şükranlarımı bir kez daha if-, ifade ediyor ve hepinizden genç kardeşlerimize bir alkış istiyorum.
Şurada ele alınan konulara dikkat çeken Bakan Kurum, yedi ayrı başlık altında yetmiş altısı öncelikli iki yüz on yedi hedef belirlediklerini aktardı.
Yeşil kalkınma ve iki bin elli üç net sıfır emisyon hedeflerine ve beyanımızın, ülke katkı beyanımızın düzenlenmesine ilişkin bir bilimsel anlamda müzakerelerimizi yürüttük. Bir yandan ülkemizin sürdürülebilir kalkınmasına, e, umut verecek, yol gösterecek konular konuşulurken diğer yandan sera gazı azaltım sektörlerinde tüm sektörlere ilişkin adımlar atmak ve bu çerçevede aslında sektörlerimizin ihtiyaçlarını belirlemek üzere konularımızı konuştuk. İklim değişikliğine uyum politikalarını belirlemeye gayret gösterdik ve bu çerçevede bilim ve teknoloji, yeşil finansman ve karbon fiyatlandırma, yine yerel yönetimler, göç, adil geçiş ve diğer sosyal politikalar gibi başlıklar altında yedi başlıkta kararlarımızı almış olduk. Komisyonlarımız hakikaten çok detaylı çalıştılar ve bu neticeleri az önce arkadaşlarımızın okuduğu yetmiş altı öncelikli iki yüz on yedi hedefimizi hep birlikte belirlemiş olduk.
Ortak akılla verilen bu kararların çok önemli olduğunu belirten Kurum, sonuç bildirgesinin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından ilan edileceğini açıkladı.
İklim Şuramızda iklim değişikliğiyle mücadeleyi siyaset üstü bir anlayışla gerçekleştirdik. Burada belki her türlü siyasi görüş, fikirleri olan arkadaşlar görüşlerini, fikirlerini, önerilerini burada paylaştılar ve e, tartışmalar yaptık, istişareler yaptık ve bu kararları almış olduk. Dolayısıyla ortak akılla bu kararların çıkarılması da bizim nezdimizde çok çok önemliydi. Değerli dostlar, şuramızda iklim değişikliğiyle mücadelemize ve yeşil kalkınma hamlemize dair çok önemli kararlar alarak aslında ülkemiz adına yeni bir projeksiyon oluşturmuş olduk. Sonuç bildirgemizi de bu projeksiyonlara uygun bir şekilde hazırladık ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından milletimize ilan edilecek sonuç bildirgemizi yenilenebilir enerji kaynaklarının arttırılması, enerji verimliliğinin sağlanması ve fosil yakıtların azaltılması için bir yol haritası olacak.
Konuşmanın ardından hediye takdiminde bulunuldu ve katılımcılarla fotoğraf çektirildi.